Yeni videomuz. Uçan e-sporcu pubgmobile komik anlar. Nervily, hadi bakalım.
Güzelliğine bak bak.
Hadi bakalım. İzleyelim.
Araba benim değil mi?
Dur devam ettirelim.
Oğlum arabanın, gel buraya.
Drop shot atsaydın keşke.
Öldün öldün, alanı öldün, alanı öldün.
İşte geliyor. Abi emülatörde suyun altı gözüküyor ya. Biz turnuvadayken emülatörler suyun altından Gio gidiyordu ya böyle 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 böyle. Gio'yu gördülerdi ya.
Özel harekat.
Başka Bagli. Bagli mi lan o Toros lan o ne Baglisi anasını satayım.
Bagli.
Benim gözler gitti, gözlüğe çok ihtiyacım var artık. Toros bir sağa çeker misin? Bir sağa çek, sen az önceki Uaz mısın? Allah Allah, bir saniye. Hocam adam hayatının şovunu yaptı. Kaçma lan, kaçma lan.
Bagili.
Yallah. Yallah yallah yallah. Yallah.
Oğlum çok güzel olmuş lan bu.
Yallah. Yallah yallah yallah.
Epiya.
Tamam oldu uy.
Çok güzel olmuş ya. Yanaklarım ağrıdı.
Gel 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 gel, bekliyorum. Aynı yerde bekliyorum gel.
Mezarcı niye videolarda yok? Kanka Cihan abi niye videolarda yok? Çünkü Cihan abi ya telif atıyordu ya da Cihan abinin gameplay videolarında kanka dümdüz oyun oynuyor. Cihan abi espri yapmıyor. Videonun içinde komik bir şey yapmıyor. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün rakiplere sokuyoruz diyor. Sokuyor ve gidiyor. Ben Cihan abinin videonun içinde komik bir şey yaptığını görmedim. Videolar hep komik anlar videosu. Belki ondan olabilir. Ya da telif atıyor, ondan olabilir. He, dümdüz bir şey yani gameplay. Komik video olmadığı için yani komik bir an olmadığı için koymuyorlar. Ya da telif muhabbeti, ikisinden birisi.
Canım yok.
Bak bak doğa çekiyorum.
Mesela şu hareketi ben Cihan abiyim, şu da Ali, tamam mı? Abo Ali sıçtı. Ali Lynch. Wow. Şu Ali olduğunu düşün şu.
Ananı avradı. Oğlum ben de kar 98.
Ulan Topik sesin geliyor mu lan? Topik. Lan Topik.
Ne?
Topik abi.
Topik abi.
Balkondan da açacak kesin. Gökhan abileri açacak.
Araba.
Bay geldi.
Ezdi beni. Oha, basket oldum oğlum içeriye. <laughs> Basket oldum oğlum içeriye.
İlbey böcek modu kalktı ya, sevindin mi?
Evet ya, yani sevindim.
Güzel mi oldu da?
Ya İlbey'le oynayalım.
Bana abi.
İlbey öldü.
Kardeşim. Allah. Tamam. İlbey in ondan. İlbey in ondan. İlbey in ondan.
Abicim beni bir bırak.
İlbey kaç. İlbey kaç.
Oo gidiyordu video. Video gidiyordu.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Lan. Ne oluyor lan burada? Diyor.
Oha lan o ekrandaki neymiş?
Lan. Ne oluyor lan?
Oğlum nasıl o kadar parlıyor ortadaki şey?
Burada diyor.
Yeni özellik mi geldiydi?
Spear sen de yap.
Ana tiplere bak.
Oğlum ne Fred Çakmaktaş
HDR'da he. Oğlum video kalitesi Allah Allah kalitesi düşmüş.
Söyle
piksel piksel olmuş.
Sen İstanbul'a geldiğinde sakinleşelim abi.
Sakinleşimiz var orada. Geçen gün Ali koyman yok mu şeye? Doğa böyle arkadan sürümü çakıyorum. Mükemmel
Yok yok.
Yeter be kardeşim ya.
Sana ne kardeşim?
Çok daha fazla mal kaybı yaşanmasın diye yani sen öldün ya. Anam.
Aha.
Ya.
Al sana mal kaybı.
Mal kaybı.
Sollu çık oğlum, sollu sollu nereye gidiyorsun?
Kendi kendine dönüyor. Ben bir şey yapmıyorum.
İlbey'le bir oynadık. İlbey'le bir maçımız var. Hazırlanın.
Aha!
Aa tren kaldırdı.
Sollu sollu sollu.
Yüksel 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 yüksel.
Anan.
Abi 100'den 59'u çıkart.
100'den 59'u mu?
He.
Çıkardım abi.
Kaç kaldı?
49 abi.
Sana matematik öğreteni
Seni
100'den 59'u çıkar kaç kaldı? 49 mu dedi? 41.
Matematiği yanlış biliyoruz oğlum. 9 kaldı amına.
<laughs> Ben de biraz yavaş hesapladım ama.
Dur.
41 tamam bana 40. Tamam 41 arkadaşlar, tamam ne kızıyorsunuz ya, Allah Allah.
Lan lan çarpma çarpma.
Ne oldu?
Abi metroya binelim, boş ver bakayım. Metro çarptı kanka. Lan beni de al.
Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Daha çok
Oğlum Alihan'a dedim ki şundan 2-3 tane koy dedim ya. 5 tane başarısız, 6 tane başarısız koymuş. 6 defa kendi sesimi duyuyorum, diyorum ki arkadaşlar hepinize selamlar. Kendimi kusacaktım artık.
Böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atmayı. <laughs> Bu ne? Motor içeri girdi. <laughs> Bir giriş yapamadık ya. Dur bir daha. Şunları TikTok'a çıkarmak için yaptığı vuruşları deneyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Biz bunun üstüne çıkamadık ya.
Allah'ım
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle be. Söyle abi.
Bu videoya abone olmayanın bir de like atmayanın çıkılırsın.
Benim lafım. O sadece bende geçerli. Bu çocuk benim takipçim. Bu çocuk benim takipçim. O çık düşme sadece benim videolarda işe yarıyor.
Söyle be. Söyle abi.
Bu videoya abone olmayanın bir de like atmayanın çıkılırsın.
İlbey bunları yakarak öldüreyim mi?
Biz...
Ya İlbey bu sana gelsin abi.
Yanıyorsun Fuat abi.
Tüm da Arap saçı gibi şuraya bak. Gözüm bozuldu lan luta bakmaktan. Bak bak.
Buran nereymiş lan? Ha,
Yaklaş. Öyle gel. Düz devam et.
<laughs>
Devam et. Buradayım.
Ha Barış Bura. <coughs> Ne? <laughs> Ciddi mi?
Bak bak. Yaklaş. Öyle gel. Düz devam et. Devam et. Buradayım. Lan. Bu bizim orijinal bura mı? Oysa buradan buraya saygılar, sevgiler gönderiyorum.
Yok.
Gerçekten mi? <laughs> Victor pususuna gitmiş. <laughs> Ya, <laughs> Cosby'nin iki tavasız asla. Büyük ihtimalle öldükten sonra video gidince bir küfür etmiştir ama var ya bak. <laughs> O kadar eminim ki. Senin o falan yemin ediyorum bak etmiştir bak. Bak tanımadığı için kesin etmiştir buraya.
Yaklaş.
Kesin net sövmüştür bak. Net. O kadar da eminim.
Öyle gel. Düz devam et. Devam et. Buradayım. Lan. Bu bizim orijinal bura mı? Oysa buradan buraya saygılar, sevgiler gönderiyorum.
Gitarını kırmıştı.
Yok. Adam yok.
Ölüyor. Bunu da izledik. Bunu da izledik. Bir önceki şeyde bunu da izledik.
Ne? Ya başla.
Şimdi boşu boşuna birini mi banladık? Eğer ki biz birini boşuna banladıysak çok uzakta arama. Kim çıkarsa çıkıp gitsin.
Açıklama da mı yapmaz?
Kim çıkarsa defolsun gitsin. Açıklama dahi yapmasın.
Ne olayı lan?
Boşuna Eren'i banlattı bize.
Ne oluyor lan? Abi görüşürüz.
<laughs> Bir dakika, olayı anlamadım.
Fatih bana dedi ki ben sana kaldırdım dedi, şey yapalım, fotoğraf çekinelim dedi.
Biz birbirimizinkini kaldırdık arkadaşlar.
Ben dedim ki çok güzel çekerim dedim.
şimdi
Burada bir olay var. Ben Fatih'in elindekini görünce kalktım dediğim şeyi yanlış anlamış herkes. Bakın tekrardan açıklıyorum arkadaşlar. Fatih'in elinde kamera olduğu için Fatih otururken elinde kamera vardı. Ben de Fatih'in elindeki kamerayı gördüğüm için kalktım. Hadi çek diye.
Haberin olsun dedim.
İyi de çekti ama bana da çekti.
İyi de çekti, evet, iyi de çektik yani.
Ben onu da çektim. Ben ona da çektim. O da attı Instagram'a hatta. Ona da çektim. Onun bana çektiğini de attım.
O da beni kaldırdı. O da beni kaldırdı. Ben de çok güzel çektim.
Ben doğa bakarak kaldırdım.
Evet, bunun açıklaması yok. <laughs> Yani bunun açıklamasını ben de bilmiyorum. Ben de Fatih'in elindekini görünce kalktım. Heh. Kamera. Kamerayı görünce kalktım. Bitti.
Cü seninki neye kalktı? Fatih.
Seninki de Fatih'e. Ha, bu ne? Cio, evet.
Şöyle oldu, Fatih o kadar ponçik tatlı bir insan ki.
Hı.
Yani Fatih'e derken aslında Fatih'in elindekine.
Elinde ne vardı?
Kamera vardı işte.
İnşallah.
Verdi verdi verdi.
Hayır oğlum, ben Fatih'in elindekini görünce kalktım.
Yeter be kardeşim ya.
Bekle, sakin ol. Burası da safe değil. Bir aşağı gideceğim. Bekle. Sakin ol. Aa, altımda drop var.
Abo.
Ananı, lan kayıyorum.
O M4 var İlbey.
İyi mi kapmaya çalışıyorsun? Al al Furkan abi. Aha.
TikTokçu geldi İlbey. TikTok.
Harbiden TikTokçu gelmiş lan.
Yattı aşağı.
Biz mi izledim acaba?
Taktım kafayı sana. Maçı
Bizi izledikten sonra Araplar kanka.
bırakıyorum. Sadece sendeyim. Kafadan headshot.
Headshot. <laughs> Kafadan headshot. Ya.
Bak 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 ne yapıyor ya? Bak. İzle izle. Kötürümü izle. Lan o aracı çıkart bak. Işınlandı, yukarıya ışınlandı.
Oha.
Bu nasıl oldu?
O yukarı kalkıyordu da büyük ihtimalle.
Ben anlamadım. Oğlum gözüküyor mu Saylas sende? Kimsenin gözük. Ananı avradım. Bismillahirrahmanirrahim. Hocam neredeydiniz siz? Gözümü... Aha gene kay. Ne? Gazi?
Oluyor oğlum.
Gazi ne yapan? Oğlum bu ne?
What the...
İki body yedi. Var mı atabileceğimiz bir şey?
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Hayır. Bunu almam önemli.
Ya yat yere.
Lan kalkan.
Kalkmadı. Sen onu Tolga ile Cio'ya soracaktın.
Abi yere yatınca kalkanı açmıyor mu?
Şimdi o evde bir tane adam var. Ne oluyor lan buna? Ne oluyor mu?
Binilmiyor ki.
Kanka o PC'de emülatörde optimizasyon sıkıntısı olduğu için mi böyle şeyler hep
Ne bileyim kanka, ben de bilmiyorum.
PC'ye denk geliyor.
Bilmiyorum.
İn in.
İnemiyorum lan.
Patlatayım mı?
Hadi bakayım, burada bug var. İçinde adam var.
Bug mı?
Abi burada bug var, o zaman bug mı diye bir şey mi geldi arkadan? Ben mi yanlış duydum? Kanka bir dakika dur. Bir saniye.
Burada bug var. İçinde adam var.
Bug mı?
Ayda. Öf.
Hadi bakayım, burada bug var. İçinde adam
<laughs> Maalesef Musab normal yazıyorlar.
Bug mı?
Ne?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Fury ekibinden birisine sürekli hain deniyor. Kimdi o? Ve niye hain deniyor? Çok merak ediyorum ya. Soracağım chat'e, soramıyorum. Hain bir şey. Ne? Hain kim?
Musab diyorlar.
Musab. Memo. Memo diyorlar şimdi de. Niye hain?
Memo? Oo oğlum ne Memo denildi?
Memo'ymuş kanka. <laughs> Musab değil mi? Niye hain? Niye hain? Sevdiğimiz için. Hayır ne bileyim, bir hareket yaparsan ondan sonra. Kaos'ta sana hain diyorlar. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim. Ya <laughs> neyse.
Lootçuymuş kanka.
Lootçuymuş bu. Ersin onu çok sevdiği için lootçu. Çünkü kurnaz. Birçok loot'u alıyor çünkü. He tamam, ondan hain Memo deniyor.
Sakın, sakın hayır ya.
Tamam. <laughs> M4 vermiyor loot canavarı. Bizim Gazi gibi yani. Tamam, bizim Gazi işte.
Hayır. Lan girme girme girmeyin. Girmeyin.
Oha.
Ne oldu?
İçeride kaldık.
Abi ben bilmiyordum, yemin ederim.
Memo.
A few moments later.
Seni ben çıkaracağım, bekle.
Ya ben de buradan Ersin abiye çekiyorum. Araba çek abi diyorum ya.
Ah. Gitti. <laughs> Kaldım.
Çıktım yanlışlıkla.
Arkadan ittirdi herhalde ondan.
Bir no scope AVM deneyeceğim ya.
Delirttin lan beni.
Şarjör bitebiliyor yalnız. O sınırsız değil.
Aa, araç var, gelin. Bu dönmüyor. Allah beni yaksın, dönmüyor. Lan inemiyorum, dur. Bize sokmasaydınız iyiydi ya.
Bu ne ya? Ateş etmeyen bir yer kaldı mı? Baksana.
Anlamadım. Ama haftanın vuruşlarında biz var mıyızdır? Düşün bakalım. Güzel bir vuruşumuz var mıdır? Var, var kanka, kesin düşmüşüzdür.
TikTok
TikTok'lar düşmemiştir herhalde ya. Bu kaçın? 3 Ağustos. Aa bugünün. Bugün belki düşmüş olabiliriz.
Şimdi kardeşim onları ben kaşıyacağım, merak etmeyin.
Ama biz bayağıdır gameplay yapmıyoruz. Oy!
Adam öldü. Sadece kafasına. Yunus! Adam var ya kuş gibi.
Benim militerideki boşluktaki vuruşum gibi.
Böyle vuruş yok.
Oha, bir kalkan daha geldi. Bir kalkan daha geldi.
Sinirler. Oğlum bizi kim vuruyor diye birbirlerine sıkıyorlar değil mi?
Ay. <laughs> Ananı s**erim. Dur.
Erdem iyi misin? Erdem ölüyorsun ha, haberin olsun da.
Yok iyiyim, canım yok sadece.
Oy, aradan çok iyi vurdu.
Verdim aradan.
Abi şurada.
Ne oldu? Nerede? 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 Nerede?
Neyse. 7 kill mi olması lazım?
Abi gidiyor.
Aynen 7.
Gidiyor.
Nereye böyle?
Boğazım kurudu arkadaşlar.
Ya? Ha. Burada.
Yekin.
Aldım.
Ne oldu?
Ne oldu ya?
Ben de anlamadım. Haftanın en iyi vuruşlarında vuramadığı vuruş mu var?
Yekin.
Ya da biz düşman varmış gibi mi hayal ediyoruz?
Sonrası mı var?
Aynen. Ben tekeri gittim.
Olabilir, sonrası.
Tekeri aldı.
Tekeri almış.
Ha, haftanın vuruşlarında teker de mi dahil? Ne bileyim kanka, haftanın vuruşu deyince ya birisinin aklanması lazım ya da biri ölmesi lazım.
O zaman kanka bizim o TikTok videolarını çekerken tam video çıkarken
He, evet. Biz de arbaletle havadaki adamlara bizimkilerin tekerleklerini alıyorduk.
Aa gel gidip bakalım. Gel.
A few moments later.
Değil mi?
İçeride adam da var. İçeride yatıyor yatıyor.
Bak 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 tekere bak.
Almış ya. <laughs> Abi içeride adam içeride.
Ha?
Basılmış mı acaba?
Öbürü gelsin öbürü. Nice.
Map gördüm.
Evet.
Oğlum bak peşimizi çekil silahım.
Oy. Yanlışlıkla attı. Aa!
Oha!
Döneyim oraya mısın?
Onlara da vur. Onları da öldür. Oha diyeyim yani. Bir tane bir tane. <laughs> Ya kanka ne oluyor lan?
Onu satayım, bu ne oğlum?
Konfig konfig.
Oğlum açık bırakmış hileyi aimbotu. Direkt headshot headshot gidiyor.
Dağın diğer tarafına.
Önümüzde bir adam var.
Yolda adam
Önümüzde bir adam var.
Oy! Ay yok ama yani.
Allah'ım ya Rabbim. Ahmet hiç gitme o köprü tarafına.
Abi tepeden aşağı indi, şu an de göremiyoruz. Şuranın eğiminde falan. Oraya doğru indi. Bak şurada da buggy. Şurada da buggy.
Adamlar arabaya bindi.
Oy!
Yalana bak.
Bu bizim turnuva lan değil mi? Team player diye düşüyor. Bu bizim turnuvaydı bu.
O olabilir.
Oynadığımız ne oynadık biz, Alihan'ın düzenlediği.
Giden arabadan adamı vurdum sisin içinde.
Ama var mıydı o?
Emülatörde vardı kanka. Emülatör ağzımıza sıçtı ya. Of. Siz benim Gazi'ye attığım sniper'ı gördünüz mü?
Biz mi?
Evet.
Yo.
Kanka bak yayında diyorum ki şey dedim sadece ya. Neydi o zımbırtının ismi? Arkadaşlar TikTok'a vuruş geliyor, hazır olun dedim.
Şey mi? Crave Challenge sonrası şey mi? Normal.
Aynen aynen. Crave Challenge sonrası TDM atıyoruz. Buldum. Hazır mısın?
Gönder.
Ekranda mıyız?
Evet.
Bak şimdi. Arkadaşlar AVM vuruşu geliyor, hazır olun. TikTok'a video atıyoruz.
<laughs> Kanka şoka girdim bu vuruştan sonra. Gazi'nin gözünden de lazım. Bu Gazi'nin gözünden vardır illaki ya. Oğlum Gazi'den almadılar mı? Oğlum almaları lazımdı. Gazi de bana şey diyordu. Kanka benim gözümden manyak bir şey yiyor, haberin olsun diyordu. Böyle bir şey var mı ya chat? Şak.
Bir gün önce bunun kurgusunu çektiydik.
Biz de bunun kurgusunu yaptık yani, kurgusunu da yapabiliyormuşuz yani.
Oğlum biriniz bakın lan, bir ateş edesim var lan.
Neyin kaydından bulamayız şimdi.
Bir yeriniz kaşınır ya böyle. Tek.
Nice and nervly. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Tam böyle de kapansın video.